Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Block Jump Simulator oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda her saniye ve her tıklamada artı bir blok kazanıyoruz. Bu kazandığımız blokları altımıza diziyoruz ve en yüksek kulelere çıkmaya çalışıyoruz. Yani diyeceğim o ki size yine efsane bir oyun buldum. Abone olup like atarak bana teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım abone olanların da like atanların da bütün dilekleri gerçekleşir. Sadece 500 tane like atsanız yeter bu arada. 500 geçmesine gerek yok. Sizi de daha fazla bekletmeden haydi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyundayız. Her saniye artı birden daha fazla geliyor bana bu arada. Premium oyunculara saniyede bir değil de 2-3 falan veriyor olabilirler bu arada. Ama bunun bir önemi yok arkadaşlar. Auto click'i açtığınızda bu şekilde otomatik olarak kasılabilirsiniz. Yukarıya doğru nasıl çıkacağım onu anlamadım. Bir saniye. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar zıplıyorum ve altımda bloklar oluyor bakın. <laughs> Belli bir süre blokların üstünde kalabiliyorum ama ondan sonra kayboluyor. Kuleler de bayağı uzun arkadaşlar. Şunlara bakın, bir sürü var. Acaba böyle birisiyle yan yana atlasak ne oluyor diyeceğim. Evet, kafam duvara çarptı. Oo, sürekli böyle zıplaya zıplaya yukarı çıkabilirim. Ama bir yandan bakın yukarıda gördüğünüz gibi bloklarımızı harcıyoruz. 227'den 221'e düştü. Aha arkadaşlar devamlı space'e basmak lazım yani. Şöyle ileri doğru gitsem ne oluyor? Oo, bloklar yer değiştiriyor bakın. Hareket ettikçe. <laughs> Çok iyi ya, bakalım. Oo. Aşağı düştüm yanlışlıkla. Neyse, buradan devam edebiliyorum. Bu arada harcadığımız blokların hepsi gidiyor. Baştan kasmak zorunda kalıyoruz. Oyunda petler var, rebirth var. Rebirth'ü de ne zaman atabiliyoruz? 20 tane winimiz olduğunda rebirth atabiliyoruz arkadaşlar. Aha abi diyor. Abim. Efendim abim söyle. Video mu diye soracak muhtemelen. Evet video kardeşim. Şöyle bir zıplayalım. Arkadaşlar bence bu blok sayısı bize yeter. Bu kulenin üzerine çıkabiliriz. Artık bir ilk winimizi alalım değil mi? Oo, vallahi çıktık arkadaşlar kulenin üstüne. Ve iki winimizi şöyle alalım, hadi bismillah. İki winimiz oldu. Bloklarımız sıfırlandı ama problem yok. Şöyle bir yumurtalarımıza bakalım. Penguen yumurta. Bunu açmak için bir şey istemiyor mu bizden? Parası yazmıyor. He, basınca yazıyormuş. 5000 istiyor. Maalesef dostum şu anda o kadar winim yok. Bir yandan autoclick'i açmayı unutuyorum arkadaşlar. Bu yandaki kuleler bayağı uzun herhalde diğerine göre. Şöyle bir deneyelim bakalım. Hop. Hop. Yok yok, buraya yetmez arkadaşlar. Acayip bir şey deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Bekleyin. Şimdi normalde yan haritaya 5000'le gidiyoruz, tamam mı? Ben böyle zıplayarak gidemez miyim? Gidemiyormuşum arkadaşlar. Oyun çakalla izin vermiyor. Çakal olmayacağız. Normal bir şekilde kasacağız. O şekilde geçeceğiz. Space'e basılı tuttuğunuzda zaten otomatik olarak istediğiniz yere gidiyor bakın. Hop, sağa sola da gidebiliyorsunuz ama dümdüz çıkarsanız daha az blok harcamış olursunuz. Sağa sola giderseniz yolu uzatmış olursunuz arkadaşlar. Hiç gerek yok yani. Bence dümdüz çıkın ama sağa sola gitmek de bayağı eğlenceli. <laughs> 2000 daha alabiliyoruz arkadaşlar. 4000'imiz oldu. Bu arada artık 2-2 basıyoruz. Sanırım winler fazlalaştıkça daha mı fazla basıyoruz? Bilmiyorum. Devam ki.
Ve 6. winimi de alıyorum arkadaşlar. Süper. Artık yumurta açabiliriz. Bakalım yumurtalar ne işe yarıyor. Hadi bakalım şu 5000'lik yumurtadan bir tane açalım, ne çıkacak içinden. Güzel bir şey çıkar inşallah. Common'la başlamasak olmazdı. Neyse, penguenimizi takalım şöyle. 2 güç veriyor. Bakıyoruz. Sanırım her saniye gelen güce etkili arkadaşlar bu. Neyse, sıkıntı yok. Acaba bu yan taraftaki kuleler ne kadar win veriyor? Burası en noob kule. Diğer bölümleri de acayip merak ediyorum. Bayağı bir bölüm var arkadaşlar. Oha, 2 tane burada, 3 tane de burada var. Toplamda 5 bölüm mü var? Bakalım bu ikinci yumurta ne istiyor? 200 Robux istiyormuş. Yok kardeşim, sağ ol. Chicken egg 50 wins istiyor. Kardeşim kusura bakma. Ben şimdi 2 winimi alıp yan haritaya geçeceğim. Bakalım yan haritada neler var. Yan haritadaki yumurtalar farklı mı acaba? Ve toplamda 5 winimiz oldu arkadaşlar. Yan haritaya gidiyorum derken direkt gittim ya. Burası ne abi? Yan haritaya gideyim dedim. Aha, buradaymış, tamam. Görmedim bir an kuleyi. <laughs> Buradaki yumurtalar farklı mı? Aa, yumurtalar değişmiyor arkadaşlar. Yumurtalar hep aynı. Acaba bu kule ne kadar win veriyor onu merak ettim. Bu kule bayağı uzun yalnız arkadaşlar. Bunun üstüne çıkmak hiç kolay olmayacak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar, Minecraft videolarımı niye izlemiyorsunuz ya? Beni gerçekten çok üzüyorsunuz. Süper bir seriye başladık. Zaten kanalın en başına videoyu sabitledim arkadaşlar. Profilime giderseniz direkt videoyu izleyebilirsiniz. Tabii ki bu videoyu izledikten sonra izleyin arkadaşlar. Bu videoya daha devam ediyoruz. Efsane şeyler yapacağız. Bütün haritaları açmaya çalışacağım. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Minecraft videolarımı da izleyin arkadaşlar. Üzmeyin beni. <laughs> Bu arada arkadaşlar 5 winimiz burada duruyor hala. Bu haritaya geldik diye winimiz gitmemiş. O yüzden şu 5 winlik yumurtadan bir tane daha açabiliriz bence. Yine common çıkmasın lütfen ya. Aha, rare çıktı. Cool Penguin çıktı. Gözlüğü mözlüğü var. Aha, bunu da taktık. Toplamda 5 tane takabiliyormuşuz. Bunun da gücü 5'miş. Artık 10-10 geliyor bloklar. Güzel. Arkadaşlar havada bir şey var, gördünüz mü? Penguenler vardı. Bug'a girmişler. <laughs> 5 tane penguen vardı. Ve bu kulenin de üzerine çıkmak üzereyiz. Bakalım. Oo arkadaşlar 5000 veriyor burası. Burada kasılmak daha mantıklı. 5000'imizi aldık arkadaşlar. Rahatız. Sıkıntı yok. 25.000'e yan haritaya geçebiliriz ama tabii ki bizim önceliğimiz bu penguenleri fulllemek. 5 tane lazım bize. Geri kaldı 3 tane ve bir tane daha açıyoruz. Üçüncüden bakalım ne çıkacak. Aha. Rare Ranger Penguin. Ranger avcı mı oluyorlar arkadaşlar? Evet, bunu da taktık. Bunun da gücü 4'müş arkadaşlar. Artık 3-3 tıklıyoruz. Bunun neye bağlı olduğunu tam olarak hala anlamadım ya. Bence petlere bağlı değil. Oyunda geçirdiğimiz zamana mı bağlı acaba? Bilemedim. Bu kuleyi iki kere daha bitirip geliyorum arkadaşlar. 2 tane pet açacağız. Ve arkadaşlar 5 win'i daha aldım. Toplamda 10 winim oldu. İki kere ard arda yumurta açabiliriz demek oluyor bu. Aha, yine common çıktı. Diğerine çıkacak acaba? Güzel bir şey ver dostum. Ne verecek?
Yine common çıktı. Bunları birleştirebiliyoruz mu? Birleştirme diye bir şey yok sanırım arkadaşlar. Tamam, artık 5'e tamamladık. Güzel. Yani bu demek oluyor ki buraya böyle ard arda çıkıp 25.000 biriktirip yandaki haritaya geçebiliriz. Yandaki harita buradan çok ilginç duruyor. Böyle acayip şeyler var, kuleler var. Bakalım neler olacak oraya gittiğimizde. Hızlı bir şekilde 25.000 biriktirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 20.000 birikti, sıkıntı yok. Şimdi bir 5.000 daha alacağız ama çok ilginç bir şey denemek istiyorum. Bütün blokları harcayarak böyle haritanın en ama en üstüne çıkmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak yani. Bu kulenin üstüne de çıkacağım ama daha da üstüne çıkacağım. Bütün blokları harcayacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum ya. <laughs> Neler olacak acaba? Baksanıza çok hızlı bir şekilde çıkıyoruz artık yukarıya doğru. Oha. <laughs> Evet, kuleye geçtik bile. Yandaki kule. Oha. Diğer kuleler çok uzunmuş zaten. Ve birazcık öne gidelim. Bir tık daha gidelim. Bir tık daha gidelim. Yukarıdan çok manyak gözüküyor aşağısı ha. Arkadaşlar bir de hiç bloklarımız eksilmiyor fark ettiyseniz. Sanırım sonsuza kadar çıkabiliyoruz bu şekilde. <laughs> Bir de buradan aşağı atlayalım bakalım win'i tutturabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Tutar mı? Tuttururum ben bence. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Aha. Neyse. Aşağı düşmedik işte ise. Ben şu an space'e basmıyorum. Kendiliğinden blokları çıkarttı. Ve evet. Güzel. Win'imizi aldık arkadaşlar. 25 winlik bölgeye geçiyoruz derken geçtik. Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar cami mi minare mi? Anlamadım valla. <laughs> Burası sanırım desert ama yani çöl. Bakalım bu kule bize kaç win verecek? Onu da merak ediyorum. Artık saniyede gelenden daha fazla harcamıyoruz arkadaşlar. Sürekli artıyor yani. Harcasak bile artıyor artık. Ve kulenin tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Bence 10 win verecek burası. Oha. Vallahi güzel tahmin. <laughs> 10 binimizi cebimize salladık arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım bu yumurta ne kadar istiyordu? 50 bin istiyor. Bizim 35 binimiz var. Şu anda lazım değil. Oo, yan harita 100 bin istiyor. Ama burada win kasmak bence çok kolay. Efendim kardeşim söyle. Abone like diyor arkadaşımız. Ben daha ne diyeyim yani. Hala abone olmayanınız varsa yazıklar olsun arkadaşlar. Çok üzüyorsunuz beni ya. Videoysa diyor. Evet video kardeşim. Neyse devam ediyoruz <laughs> arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Biz niye devam ediyoruz ya? Çok güzel yumurtalar çıkartmayı deneyebilirim aslında ben buradan ve Rebirth atabiliriz. Rebirth için 20 wins istiyor. 3 tane beşliklerden açalım, ondan sonra Rebirth açalım. Ondan sonra 50 binlik yumurtayı da açarız. Aha vallahi epic çıkarttık arkadaşlar. Çok iyi, çok güzel. Bir tane daha açalım ve evet common çıktı. Hemen bir tane daha açacağım şimdi. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Yine common çıktı arkadaşlar. Equip best dedim arkadaşlar. Epic olan 9 veriyormuş. Çok iyi, çok güzel. Hemen bir tane rebirth sallayalım. Rebirth de atmadık demeyiz arkadaşlar. 20 bini verdim.
Evet, her şeyimiz sıfırlandı ama sıkıntı yok. Ben bu yandaki kuleleri denemek istiyordum zaten. Acaba bu kuleler ne kadar win veriyor? Onu da çok merak ediyorum. Şöyle bir bakalım ilk önce şu kuleden. Gördüğünüz gibi bloklarımız hiçbir şekilde tükenmiyor. Oyunun bug'ını bulduk. <laughs> 5 tane pet aldıktan sonra arkadaşlar oyunda pet almamıza bence gerek yok. Baksanıza zaten hiçbir şekilde tükenmiyor yani dediğim gibi. Burada ne kadar win veriyor? Oo, 5 win veriyormuş. Çok iyi. Tamam, süper. Eğer VIP'niz varsa bu kuleyi kullanabilirsiniz diyor. Yazıklar olsun ya. Acaba yandaki kule ne işe yarıyor? Ona da bakacağım. Umarım onda VIP istemiyordur. Kardeşim yazın o zaman buraya VIP diye ya. Biz nereden bilelim ya? Şöyle bir deneyelim bakalım. Ve evet, çıktık arkadaşlar buraya. 3000 verdi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir 2000 de şuradan alırız. Hızlı bir şekilde diğer haritaya yine geçeriz. Hatta arkadaşlar ya, ben şöyle bir çılgınlık yapayım mı? Kafadan direkt bir 100 win alayım arkadaşlar 150 Robux'a. Hızlı hızlı geçelim ya, ne olacak? 100 binlik bölüme geçiyorum arkadaşlar. Aha, 3 tane rebirth atarsam eğer bu son bölüme geçebiliyormuşuz. Neyse, buraya geçmiş olduk. Şimdi bir tane 50 binlik yumurtadan alacağım. Ve alıyorum arkadaşlar. Evet. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Aha! Chicken! Ama common çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum, bakalım ne çıkacak bu sefer. Hadi dostum güzel bir şey ver. Yine chicken çıktı ama bu tavuklar bayağı bir güçlü arkadaşlar. Artık sonsuza kadar çıkabiliriz ya. Space'in üstüne basılı tutuyorum otomatik olarak, bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Bu arada artık 9-9 klik basıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 6 mı 9 mu arkadaşlar bu? 6 olarak basıyorum, ters dönüyor. Kafamı karıştırdılar. 6 sanırım bu. <laughs> Ve kulenin sonuna doğru geliyoruz ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yanda daha da uzun kuleler var sanki. Şöyle öne doğru gidelim birazcık. Burası acaba kaç win veriyor ya? Onu da çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence bir 25 win veriyordur ya. Ne diyorsunuz? Bakıyorum. 20 win veriyormuş. Bu sefer tutturamadık ama yakınlaştık. Sıkıntı yok. 23 winimiz oldu. Bu yan tarafta ne var arkadaşlar şurada? Ana, gidebiliyoruz buraya. Vallahi gittim. Buranın amacı ne? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Aa, buradan aşağı düşmüyoruz. Aha, düştük. <laughs> 2 rebirth atarsam eğer buraya gidebilirim. Her rebirth için 20 bin mi istiyor? Şimdi 34 bin istiyor. Hızlı bir şekilde 34 bin kasarsak eğer yine gidemiyoruz. Bir saniye, bir sıkıntı var. Buraları tekrar en baştan açmam lazım. Ama sanırım yumurtalar değişmiyor arkadaşlar ya. 150 Robux'un birazcık boşa gitmiş gibi mi oldu? Sanki birazcık boşa gitti arkadaşlar ama size o en sondaki bölümü de göstermiş oldum. 3 rebirth atmadık ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani 3 tane rebirth atacağım, gideceğim, yine aynı yumurtalar var yani. Yumurtalar değişse neyse hani gideriz. Ama yumurtalar değişmiyor. Sadece bunların boyu değişiyor. Ama oyuna update gelirse devam edebiliriz tabii ki. Şu anda videoyu izleyen arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için size özellikle teşekkür ediyorum. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.